Peki arkadaşlar, şimdi chat'e girebilirsiniz. Ben buradan izleyeceğim. Kariyerinizi kim planlıyor? Anlatın bakalım. Ben, biz, ben, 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 ben kendim, kendimiz, ben, ben ama annem, ben ama annem, kendimiz, biz, kendim, ben hariç herkes, bravo, ben, ben, o maddi kaygım, koşullar. Koşullar planlamıyor. Kuzenim, ben ama çevrem, isteklerim doğrultusunda ben. Erhan Hoca, <laughs> kaygılar, bir şey bilmeden ben. Direniyorum, Allah bilir, Rabbisi bilir, doğrudur. Hayallerim, Bitcoin. <laughs> Kimin yaşı büyükse, devlet, arka planda akrabalarım, maddi kaygılar, Türkiye Cumhuriyeti planlamıyorum, hiç kimse. Ben görünümlü baskılar, sınavdan aldığım puan, babam ve büyük babam, abim ve ben, ne planı, <laughs> ekonomik durum, hayat şartları, ülkem çok güzel. Bravo arkadaşlar, tebrik ediyorum sizi, teşekkürler. Ya 1000 kişi olunca nasıl akıyor ya? <laughs> Yani okuması zor. Komşunun oğlu. Ya sen bırak komşunun oğlunu kardeşim. Şimdi arkadaşlar, bunun cevabı çok net. Sen olmalısın. Kariyerini sen planlamalısın. Ama Türkiye'de biliyoruz ki maalesef herkes sizin kariyerinizi planlamaya çalışıyor. Bak yine Bitcoin lafları gelmeye başladı. Baştan söyleyeyim. Uzak durun kardeşim. Buraya Bitcoin tavsiyesi almaya geldinizse alamayacaksınız. Ben bunu geçen dönemde de söyledim ama hocam çok iyi gidiyor. Ya kardeşim anlıyor musun? Hayır. E niye giriyorsun? Çok kazanılıyor. Ya yok böyle bir dünya ya. Uzak durun. Teknik analiz tamam ama şu an zamanı değil işte. Teknik analiz, ben sana söyleyeyim. Teknik analize ben baktım. Ondan sonra girdiler ve yani dönem bitmeden çöktü. Hepsi çöktü. Ya arkadaşlar ben bu işler yalandır, sahtedir falan demiyorum. Kesinlikle gelecek var blockchain'de ve Bitcoin'de. Ama yani altlara dikkat edin. Altcoin'lere dikkat edin. Şu anda yani yüzlerce, binlerce coin var. Her sektör böyle olur. Baştan birçokları girerler, ondan sonra %90'ı, 95'i batar. Zaten Özgür Demirtaş da aynısını söylüyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Kısa yoldan para kazanmanın bir yolu yok. Tırmalayarak, yatırım yaparak uzun zamanda para kazanacaksınız. Öğrencilere yatırım tavsiyesi, önerisi ben yapmıyorum kardeşim. Finansal okuryazarlık ve ekonomi okuryazarlığı dersinde gelen hocalara sorarsınız. Benim size yaptığım yatırım tavsiyesi çok basit. Kendine yatırım yapacaksın kardeşim. Sen kendine yatırım yapacaksın. O kadar.
Parayla para kazanmayı bir kenara bırak. Emeğinle para kazanmayı öğreneceksin. Ama emeğinin bir değeri olması için bazı yetkinlik ve beceri geliştirmen gerekiyor, tamam mı? Metehan'a %100 katılıyorum. Ya illa yatırım yapacaksan bir endeks fonu satın al, Nasdaq fonunu satın al, olsun bitsin, dur ondan sonra hiç bakma. Koy parayı kalsın orada. Yılda %12-13 dolar üzerinden gelir ama 15 sene 20 sene parayı orada tutarsan bitti. Rahat. Nasdaq daha agresif çünkü tekno tarafta ama burada bunu kesiyoruz. Kariyerinizi kim planlara geri dönüyoruz. Maalesef arkadaşlar Türkiye'de herkes sizin kariyerinizi planlamaya meraklı. Anne babanız çok meraklı. Komşular çok meraklı. Komşunun teyzesi, annesi, babası çok meraklı. Nereyi yazdın, nereyi kazandın? Aa öyle mi falan. İşte birinden duyuyor. İşte şu meslek çok önü açıkmış falan. Geliyor sana kariyer tavsiyesi. Ya çok ilginç bir ülke ya. Ya geliyorlar sana şunla evlensene falan diyorlar mesela. Evlilik tavsiyesi yapıyorlar ya da şu işe gir <laughs> falan diyorlar. Ya böyle bir şey Kuzey Amerika'da düşünülemez arkadaşlar. Ama burada hani komünal yaşıyoruz ya. Herkes herkesten sorumlu ya. Herkes size tavsiye veriyor. Herkes orada bir dursun arkadaşlar. İlk başınızda anne babanız dursun, tamam mı? Lütfen anne babanıza saygıda hiç kusur etmeyin. Onları can kulağıyla dinleyin. Çünkü orada deneyim konuşuyor. Ama kararınızı kendiniz verin.